Ben şu an çok umutluyum. Projeyi de ben şeyden yaptım. Böyle ilk başta e, çubuklardan yaptım. Şişeleri delik açtım bir büyüğünden yardım alarak. Ve bantlama işini, yani renklendirmesini birazcığını ben yaptım. Bunun kullanım amacı hem çocuklara oyuncak araba olarak kullanılması hem de ya saksı ya da süs eşya olarak kullanılması.
E, merhaba ben Asel. Bu projeye katıldığım için öncelikle çok mutluyum. Girişimcilik projesine dair el becerimi geliştirdim ve bu tarz şeylerde e, iyi yöne ilerlediğimi düşünüyorum. Bu yüzden herkese teşekkür ederim.
Ee, Ben bu projeyi şeyle yaptım. İlk önce bir tane evdeki eski kapı süsünün e, şeyini ipi olarak kullandım. Sonra bir tane bidonun şeyini, plastik şeyini de gittim o eski kapı süsünün iplerini oraya piritle yapıştırdım. Sonra bir tane eski yazma süsünün de o süs olarak kullandım. Altına da o kullandığım pet şişenin e, kap, e, şeyini koydum altına.
Merhaba, ben Eflal Demir. Ee, bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Herkese teşekkürler.